Nasılsın?
İyiyim Ebru'cum, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün güzel bir konuyla geldik.
Evet. Merkür Retro'ya rağmen yayın yapmaya çalışıyoruz. <laughs>
Evet ya. <laughs> Benim canıma, canıma okudu ya Merkür Retro.
Yani küçük aksaklıklar ama çalışmaya devam edelim. Her şey yolundadır umarım.
Aynen benim için
Hafta sonu güzel geçiyordur inşallah.
güzel güzel, gayet keyifli. Hiçbir problem yok. Evet, şöyle kısaca hemen bahsedeyim. Arkadaşlar ülkelerinde e, astrolojik olarak doğum haritaları var. E, ben modern astroloji ama Vedik astrolojide Selim bugün bize İsrail'in doğum haritasını anlatacak.
Evet.
Söylemek ister misin? Başlayayım mı sorularıma?
Tabii ki e, şu an sesin cızırtılı geliyor yalnız Ebru'cum. Tam işitemiyorum.
Ben de gayet net, hiçbir problem yok.
Bir daha tekrar.
Sana öyle geliyordur şu an.
Ha, tamam. Bana öyle geliyordur. Evet, bahsettiğim gibi bugün e, ülkelerin doğum haritası, Mundane denen astrolojide İsrail'in doğum haritasına biraz göz gezdireceğiz.
Evet.
E, kişilerin şahıs haritaları çıktığı gibi ülkelerin de e, karakteristik özelliklerine göre doğum haritalarını çıkartabiliyoruz Ebru'cum. Bu noktada e, İsrail'in özellikle Türkiye açısından ve global olarak oldukça önemli bir yer e, işgal ettiğini düşünüyorum. O yüzden İsrail'i çalıştım. İsrail'in Rashi haritasını çalıştım. Yani Vedik astrolojisine göre izleyenleri bilgilendireyim.
Rashi haritası dediğimiz ne?
Bu noktada Rashi haritası biliyorsun e, Vedik astrolojisinde e, bir temel harita, genel harita. Buna Rashi haritası diyoruz. Bir de alt haritalar var. Bu e, genel harita ve alt haritaları e, birlikte yorumlayarak biz e, tahminlerde bulunuyoruz. Rashi haritası da İsrail'in genel doğum haritası. Yani İsrail'in kurulduğu tarihteki gökyüzündeki pozisyonunu bize anlatıyor. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz tarihi on altı sıfır sıfır. İsrail'in gökyüzündeki saatleri net, evet evet araştırdım.
Saatleri net mi? Oo, şahane.
Zaten doğum haritasıyla da paralel gidiyor zaten. Hani doğum haritasından da check edebiliyorsun ülkenin özelliklerini. O noktada bir kuşku yok. Ee, istersen başlayalım yavaştan.
Tamam. O zaman ilk olarak ben şeyi çok merak ediyorum. İsrail'in haritasındaki en güçlü yönleri ve en zayıf yönleri.
Tabii e, ilk önce ben mesela İsrail'in Rashi haritasına baktığımda İsrail Başak yükselen bir gezegen, şey bir ülke, Başak yükseliyor. Ve Başak e, Güneş'le beraber İsrail'in dokuzuncu evine gelmiş. Şimdi Başak birinci evse dokuzuncu evimiz ne oluyor? Boğa burcu oluyor. Merkür ve Güneş Boğa'da, Venüs de İkizler Burcu'nda. Böylelikle dokuzuncu ev ve onuncu ev arasında bizim Parivartana Yoga olarak adlandırdığımız gezegenlerin birbirlerinin evine yerleşimi söz konusu oluşmuş. Bu İsrail'in e, Rashi haritasındaki en güçlü yerleşimi. Yani Merkür, Güneş ve Venüs yerleşimlerinin Parivartana Yoga oluşturması. Boğa ve İkizler Burcu ekseninde. E, bu peki ne anlama geliyor? Boğa ve İkizler Burcu. Biliyoruz ki Boğa Burcu doğal zodyakta finans sektörünü, ticareti e, kontrol ediyor. İkizlerse medya, iletişimle alakalı. Yani burada bize şundan bahsediyor. İsrail'in acayip bir finansal, entelektüel ve iletişimsel anlamda çok kuvvetli bir yerleşiminin, yani propagandasının iyi yaptığının ve tükenmeyecek bir e, para gelirine sahip olduğunu doğum haritasından anlayabiliyoruz. Yani dokuzuncu ve onuncu evlerdeki Merkür ve Venüs'ün Parivartana Yoga yapmasından dolayı. Bu İsrail'in e, haritasındaki en güçlü kombinasyon.
En zayıf göstergesi.
Şimdi İsrail'in doğum haritasında Rashi haritası diyelim. Rashi haritasındaki en zayıf gösterge iki tane ki ama bu zayıflık demeyelim de son getirici gösterge gibi. Yani <laughs> bir tanesi e, Başak yükselende Mars'ın Aslan Burcu'na yerleşmiş olması. Mars ateş grubunda e, biliyorsun Mars ateş e, gezegeni, savaş gezegeni ve yine bir ateş burcu olan Aslan Burcu'na yerleşmiş ve on ikinci eve yerleşiyor. Bu e, ve ikinci zayıf göstergesi ise Retro Jüpiter'in Yay burcuna yerleşmesi dördüncü evinde. Bu bize İsrail'le ilgili zaten pek çok bilgi veriyor. Örnek veriyorum, Jüpiter'in dördüncü eve yerleşmesi zaten dinin ya da din temelli bir devletten bahsediyor. Dini referans alan bir devletten bahsediyor.
Retro olması.
Retro olması biliyorsun Yay burcu e, biliyorsun akademisyenlerin din, özellikle din, e, felsefe, yani doğal zodyaktaki dokuzuncu ev. Şimdi Jüpiter burada kuvvetli ama retro yerleşimde. Bu bize ne gösteriyor? Bir dedim, dördüncü ev olduğu için bu Kendra ev olarak biz Vedik'te bahsediyoruz. Kendra ev ne demek? Köşe ev demek.
Jüpiter e, köşe eve yerleşmiş. Yani din temelli bir devlet anlamına denk geliyor birincisi. İkincisi ise retro olması, e, dini kaynakların yanlış yorumlanması, manipüle edilmesi ya da dini fanatizm göstergesi anlamına geliyor Jüpiter'in burada retro olması. Ve Jüpiter'in temsil ettiği e, diğer önemli şey ise ne? E, adalet. Yani adaletin retro yayda e, nasıl diyeyim sana, adil olmayan temeller üzerine kurulmayı gösteriyor. Yani Mars'ın on ikinci ev yerleşimi ve retro Jüpiter'in dördüncü ev yerleşimi İsrail haritası için oldukça zorlu bir yerleşimler ve Mars on ikinci evde e, büyük bir yıkım getirir. Yani ani ve hızlı bir yıkım getirir. Zaten e, bu da biraz da karmadan kaynaklanıyor. Yani su testisi su yolunda kırılır demişler ya.
Evet.
Yarattığımız karma.
Evet, ülkelerin karması çok önemli Selim.
Ee, onun haricinde tabii başka göstergeler de var. Örnek veriyorum. Ketu ikinci eve yerleşmiş terazi burcunda. Ee,
Keto bizdeki güney ay düğümü. Batıyı bilenler için söyleyeyim ben onu.
efendim?
Batıyı bilenler için keto güney ay düğümümüze denk geliyor.
Evet, Ketu güney ay düğümü demek, Rahu kuzey ay düğümü demek. Şimdi asıl günümüzdeki olaylara denk gelirsek astrolojinin bir saat gibi tıkır tıkır çalıştığını görebiliyoruz. Bunu nereden görebiliyoruz? Şimdi İsrail, biz e, zamansal astrolojide tahminler yapmak için DASA denen gezegen periyotlarından yararlanıyoruz. Örnek veriyorum, Jüpiter DASA dememiz şu demek, haritadaki Jüpiter enerjisinin e, aktif olduğu anlamına geliyor. İkinci tahminde kullandığımızsa işte e, Rashi da, DASA denen Gemini astrolojisindeki konseptleri tahminde kullanıyoruz. E, Parasha ve Gemini iki temelini oluşturuyor tahmin yapmakta. Şimdi burada ben şunu söylemek istiyorum. İsrail iki bin yirmi üçün Aralık ayında on üçünde Rahu Dasa dönemine gelmiş.
Bu ne demek?
Yani yedi Ekim saldırısından iki ay sonra Rahu Dasa'yı yaşamış ve bu sekizinci evine denk geliyor. Yani aşağı yukarı bu Hamas'ın biliyorsun yapmış olduğu saldırı ve Rahu Dasa astrolojide aynı döneme denk geliyor. Ve bu Rahu Dasa bize e, sekiz, İsrail'in sekizinci evinde olduğu için biliyorsun sekizinci ev astrolojide neyi temsil ediyor? Ani dönüşümler, yıkım ve yeniden inşa.
Şimdi İsrail Rahu dasasını yaşıyor. iki bin yirmi üçün on ikinci ayında girmiş. Peki ne zamana kadar sürüyor bu? iki bin yirmi altının e, Mayıs, Haziran, sekizinci ayına kadar. Yani e, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, yirmi altı Ağustos, iki bin yirmi altı yirmi altı Ağustos'a kadar İsrail Rahu Dasa'da, sekizinci evde. Bu İsrail için zor bir yerleşim. Ama genel doğum haritasına baktığımızda bunun üstesinden geleceğini şey yapabiliyoruz. Yani bu tarihten neyi tahmin edebilirim ilk başta? iki bin yirmi altı yılında İsrail'de bir hükümet değişikliği olabilir, rejim değişikliği olabilir, sınırlarında bir değişiklik olabilir. Ee, bu iki bin yirmi üç ve yirmi altı yılları kısa dönemde İsrail için oldukça zorlu geçen bir dönem.
Sınırlarını.
Ama İsrail'in genel doğum haritasına baktığımızda dedim ya, ondan sonraki dönemler Rahu Jüpiter, Rahu Satürn, Rahu Merkür olarak gidiyor. Bizde yıkım beklediğimiz tarih Rahu Mars dönemi. Şimdi Rahu, İsrail Başak demiştim. Rahu sekizinci evine gelmiş, Koç burcuna.
Tamam.
Mars Aslan burcunda. Yani Başak yükselende Mars on ikinci ev Aslan'a yerleşiyor. Rahu da sekizinci ev Koç'a yerleşiyor. Rahu Mars en yıkımın çok yoğun olduğu dönem demek. Bu da iki bin kırk ve iki bin kırk bir tarihlerine gösteriyor. Buradan ne çıkarımda bulunabiliriz? İsrail girmiş olduğu mücadeleleri de iki bin kırk yılına kadar, özellikle iki bin yirmi altı dönemini atlattıktan sonra yirmi üç yirmi altı onlar için çok sancılı bir dönem olacak. iki bin kırk yılında e, büyük bir şok yaşayacak diyorum.
Yıkım.
Onu, o kelimeyi kullanmayalım banlanmamak için. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bizi almasınlar.
<laughs> Yani bu tarihe kadar e, zafer kazanmaya devam edecek.
<laughs>
Onu da söyleyebilirim yani. Ve
iki bin yirmi altıya kadar ama bir dönüşüm sürecinde ve sıkıntı yaşayacak diyorsun.
yirmi üç yirmi altı kısa dönemdeki en büyük sıkıntıları yaşamışlar. yirmi altı yılının e, Temmuz ayında, yirmi altı Temmuz'da, sekizinci ayın yirmi altısında şey olacak. Mayıs, Haziran, Temmuz'unda e, hükümet değişikliği. Yani iki bin yirmi altı yılına kadar aslında bu olayların süreceğini, üç yıllık bir periyodu gösteriyor ama ondan sonra gelecek Jüpiter, Satürn, Merkür dasalarda dediğim gibi doğum haritasındaki çok kuvvetli yerleşimden ötürü kurtulacak. Yani bu, bu hükümet değişimi olabilir, rejim değişimi olabilir. Bu İsrail'deki sekizinci ev ani değişimleri gösteriyor.
Yani.
Ee, Netanyahu'nun da hafif bir doğum haritasına baktım. Ama e, tam e, bu İsrail'inki gibi detaylı incelemedim. E, onu söyleyebilirim. Netanyahu bu arada Vedi'ye göre akrep yükselen, onu söyleyebilirim. Ve Mars ve Satürn Aslan Burcu'nda onuncu eve denk geliyor. Yani savaş getiren.
Hmm.
Şimdi e, yani konumuza geri dönersek yirmi altı yılından sonra İsrail'de sular duracak. Ama yirmi altı yılının, iki bin yirmi altının e, Temmuz'una kadar bu olaylar devam edecek. Ama dediğim gibi bu zafer dönemi, şaşalı yıldızlı dönem, Rahu Mars dönemi iki bin kırkın sonu, on birinci ayın yirmi beşi ile iki bin kırk birin sonu. Yani iki bin kırk ve iki bin kırk bir yılları arası sekiz on iki, biliyorsun astrolojideki sekizinci ev ve on ikinci evler ve bunların birbirleriyle dasa yapması ne anlama gelebilir? Sen de bir astroloji, astrolog olarak söyleyebilirsin sekiz on iki yerleşimi. Çok kötü bir yerleşim İsrail için.
Peki bir şey soracağım.
Yani bunu söyleyebilirim.
Bu İsrail'in bu İsrail'in durdurulamaması nereden geliyor doğum haritasında?
Evet.
Neden durdur, durdurulamıyor?
Şimdi, çünkü doğum haritası yerleşimi çok kuvvetli. Yani Mar, şimdi yükseleni Başak, Başak'ın lordu olan Merkür onun e, dokuzuncu eve gidiyor. Trikona ev bir dokuz. Boğa burcunda Güneş'le beraber, yanında da Venüs var. on birinci şey, onuncu ev, İkizler'de de Venüs var. dokuzuncu ev ve onuncu ev birbirleriyle değişim yapıyorlar. Navamsa haritasına baktığımda yine Merkür İkizler'de oldukça kuvvetli bir yerleşime sahip. Yani Merkür, Güneş ve Venüs İsrail'i şeyden kurtarıyor. Vedik haritasındaki sıkıntılardan kurtarıyor. Onun haricinde İsrail'in ayı Satürn'le beraber yengeçe yerleşmiş durumda. Bu da bize pek çok alanda bilgi veriyor. Ne bilgi veriyor diyebiliriz. Şimdi ilk önce Başak yükselen olduğu için biliyorsun altıncı evimiz ne oluyor? Ee, Kova oluyor. E şimdi Kova Satürn tarafından ve Vedik'te Kova'nın iki tane yönetici lordu var. Biri Satürn, biri Rahu. Sekizinci ev Rahu, Mars, düşmanlar, savaş demek. Ama ikincisi Satürn Ay'la beraber on birinci eve denk gelmiş. Bunda bölünmüş bir toplum anlamına denk geliyor. Özellikle Satürn'ün Ay'da yerleşmesi, Ketu'nun da e, feminen bir burç biliyorsun, e, terazi feminen bir burçtur. İkinci eve denk geliyor ve Ay da feminen bir enerjidir. Satürn-Ay kavuşumu ve Ketu'nun ikinci evde olması, mesela İsrail'de kadınların askere alınması ya da kadınlara çok fazla baskı yapıldığını anlamına gelebildiği gibi altıncı ev lordunun on birinci eve gelmesi kendi aralarında da bölünmüş bir toplum olduğunu gösteriyor.
Sonunu bir daha alabilir miyim?
Umarım aydınlat, aydınlatabilmişimdir. Tekrar mı alayım?
Yok, sonunu tam. on birinci eve yerleşmesinden sonra.
Ee, şu, şimdi İsrail Başak yükselen altıncı evi Kova burcu oluyor. Kova burcunun Vedik'te iki tane yöneticisi var. Bir tanesi Satürn, bir tanesi Rahu.
Rahu sekizinci eve gelmiş, Koç burcu savaş. Bildiğimiz savaş, yani çevre ülkelerle savaş. İkinci düşmanı olan Satürn on birinci eve, network şeyine gelmiş Ay ile beraber. on bir, altıncı ev lordunun on birinci eve gelmesi Mundane astrolojide bölünmüş bir toplum gösteriyor. Zaten İsrail'e baktığımızda örnek veriyorum, Ortodoks Yahudiler askerlik görevlerini yapmak istemezler, vergi vermek istemezler. Siyonist Yahudilerden farklı bir pozisyonda yer alıyorlar. Yani aslında bu bir de bölünmüş bir toplum gösteriyor. Ama ayın kendi evine yerleşilmesi bunun bas, Satürn baskısıyla beraber tutulabildiğini gösteriyor. Yani İsrail'in güçlü olmasının nedeni Merkür, Güneş ve Venüs yerleşimi, zayıf tarafları Jüpiter retro dördüncü ev, Mars'ın on ikinci ev yerleşimi diyebiliriz ve bölünmüş bir toplum olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Peki İsrail'in Türkiye ile bağlantısı nedir? Neden Türkiye?
Ya şimdi İsrail'in aslında şimdi Jüpiter'in demiştim ya sana, İsrail'de e, Rashi haritasında Jüpiter dördüncü eve yay, yay burcuna denk geliyor. Dokuzuncu ev inançlar evi. Yay da aslında e, İslamiyet'in de sembollerinden bir tanesi. Bu şu anlama geliyor. Politik olarak ya da ideolojik olarak dini temelleri almaları. Yani e, hepimizin bildiği gibi işte Süleyman Tapınağı'nı dikme, ne, ne diyeyim işte vaat edilmiş olan toprak inancı. Mesela işte Fırat ile Nil arasındaki, biliyorsun İsrail bayrağında iki tane mavi çizgi vardır. Kuzey Nil'i, Güney Fırat'ı temsil ediyor. Ve e, Tevrat'taki kaynaklarda da zaten kuzeyden gelen e, aslan. Burada da çok ilginç bir şekilde Ma- Mars da Aslan Burcu'na yerleşmesi de ilginç bir tesadüf Tevrat'taki kaynaklarla. Son savaşı kuzeyden gelen aslanla, yani savaşçı kavimlerle yapacaklarına inanıyorlar Armageddon Savaşı'nı. Şimdi de İsrail'in coğrafi olarak kuzeyine baktığımızda da bulunan ülke kim? <laughs> Türkiye doğal olarak. Yani e, kendi inançlarından da e, bizim ile karşı, karşılaşacağımızı düşünüyor. Mesela Netanyahu'nun son e, Temsilciler Meclisi'nde konuşmasını dinlediğimde de barbar kavimlere karşı zafer kazanacağız demişti. Demiş olduğu barbar kavimler Araplar, Persler ve Türkler. Yani bizi bir barbar bir kavim olarak aslında kendi gözlerinden görüyorlar, evet.
Abi. Netanyahu ile ilgili de bir şeyler söylemek ister misin? Çok ilgini çekiyor son günlerde o senin.
Yani Netanyahu'nun haritasına sadece bu, biliyorsun ülke haritalarının yanında ülke başkanlarının haritalarına da bakılır. Yani sadece göz ucuyla baktığımda dikkat çeken özellik akrep yükselen olması, Venüs'ü akrepte.
Ve e, Mars ve e, Satürn'ün Aslan Burcu'nda yer alması onuncu eve denk geliyor. Zaten Mars-Satürn kavuşumu direkt savaşçı karakterlere ait bir şeydir. Bu kişiler asker olabilir, dövüş sporcusu olabilir. Biliyorsun Mars e, ve Satürn sert enerjiler ve bu iki gezegenin Aslan Burcu'nda yer alması muhtemelen zaten şiddet eğilimi, işte yıkım anlamına denk geliyor. Mesela e, bir amatör bir boksöre baktığımda da Satürn-Mars kavuşumu onda da Aslan Burcu'ndaydı. Yani ateş enerjisinin yoğunluğundan bahsedebiliriz doğum haritasında. Bu şekilde bak, yer baktığımızda.
Hamas konusuyla ilgili ne düşünüyorsun şu an?
Efendim?
Şu anki durumuyla alakalı ne düşünüyorsun?
Yani şu, onu istersen dediğim gibi çok detaylı bakmadım. Başka bir yayında da Netanyahu'nun e, doğum haritasını detaylı bir şekilde inceleriz. Ama herhalde İsrail'le ilgili tarih veren tek <laughs> şeyiz şu anda diyebilirim.
Evet.
Tabii biraz Merkür Retro'nun da talihsizliğine uğradık. Ya da bu belki bak Merkür İsrail'in kısmetidir belki de. <laughs> Ama dediğim gibi iki bin kırk yılı İsrail açısından zorlu bir yıl oluyor.
Evet.
iki bin yirmi altıyı atlattıktan sonra zafer kazanmaya devam ediyorlar. Maalesef biraz daha sabır anlamına denk geliyor bu.
Maalesef. iki bin dört sene.
Evet. on dört sene.
Neyse. iki bin kırk iki bin kırk bir.
Uzun bir süreç değil mi? Efendim?
iki bin kırk iki bin kırk bir arası dedin değil mi? Ya da tarih verdik mi tam?
Evet. Rahu Mars'ta yaşadığı dönem iki bin kırk iki bin kırk bir dönemi.
Çok teşekkür ederiz Selim.
Rica ederim. Umarım e, güzel bir yayın olmuştur.
Gayet keyifli, gayet bilgi verici bir yayın oldu. Direkt öngörüler en sevdiğim.
Evet.
Bundan sonraki ülkemiz hangisi?
O zaman baş... Yani Netanyahu'nun haritasını inceleyebiliriz. Putin'e bakabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakabiliriz. Ülke astrolojilerini de incelemek oldukça zevkli.
Amerika Birleşik
Yani benim açımdan da oldukça zevkli.
Devletleri.
Umarım izleyiciler de zevk alıyordur. <laughs>
Zaten şu e, V P N muhabbetine zaten çok katılımcımız olmuyor ama YouTube'da izleyeceklerdir şimdi. O zaman bir dahaki yayınımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin doğum haritasına bakalım.
Tabii, tabii ki kesinlikle. Öpüyorum Ebru'cum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere o zaman.
Çok teşekkür ederim Selim.
Hoşça kal.
İlmine sağlık.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Arkadaşlar bizi takip edip abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.